Muy pegadito, yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy.
Mami. Ella lo tenía todo, belleza, inteligencia, juventud. ¿Y de qué modo? Mira, por una traición cambia toda la acción. Mira tú qué complicación con su corazón. Ahora sé que se siente sola, perdida, en un laberinto sin salida, en una doble vida. Cáusame un problema, nena, pa' que vea que no sé si te prefiero mala o buena. Ja. Tírate pa' medio de la pista pa' que vea cómo me pongo si te menea. A ti te gusta que te vean y yo te amo como sea. Vamos pa' lo hondo antes que baje la marea. Perrea.
Quiero tus manos tocando mi cuerpo
Voy a apretarte, mami, yo quiero ser tu dueño.
y mi secreto será una traición. Tómame otra vez, quiero sentirte muy pegadito.
Ah, que tú verás qué rico.
Yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy.
Seguro.
Bésame otra vez, quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré.
Ellos. Eso va a ser, eso va a ser. Ah, ah.
Será esta noche que te enteres quién soy. Bésame otra vez, quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré.
Ay, yo.
Será esta noche que te enteres quién soy.
Geri zekalı sürtük, ver şunu.
Affedersiniz memur bey. Burada ne işin var senin?
Buradayım çünkü beni kaçırmaya kalktılar. Ellerinden kurtulmayı başardım ama sanırım Isabel Martinez'i kaçırmayı başardılar. Ana Lucia'nın avukatını.
Chino Isabel'le ne yapacağını biliyorsun. Onu bir yere kilitleyin ve başımıza bela olmaya kalkınca kafasına bir kurşun sıkın.
Daniel'le evlenmem gerekiyor. Bu benim bütün problemlerimi çözecek.
Benim için hiçbir anlamın yok. Hem de hiç.
Bir dedektifle konuşmam gerekiyor. Çok önemli.
Üzgünüm, bekleteceğim. Dedektif Brown şu anda meşgul.
Öyleyse Dedektif Brown'da onu görmem gerektiğini söyler misiniz bir an önce?
Size onun meşgul olduğunu söyledim. Bu yüzden oturun lütfen, beklemeniz gerekiyor.
Beni dinleyin memur bey. Şu anda bir kadın birilerinin elinde tutsak ve onu bulması için dedektifle paylaşmam gereken önemli bilgiler var. Anlıyor musunuz? Ve bu kadının hayatı bana bağlı.
Pekala. Devam edin. Koridorun sonundaki ofiste.
Teşekkür ederim.
Evet, Mauricio ile ben de Isabel'den aynı mesajı aldık. Kaçırıldım yazıyordu. Onu cebinden aradım ama cebi kapalıydı.
Evet. Belki de onu mesaj gönderirken yakaladılar ve cep telefonunu elinden aldılar.
Evet, birilerinin seni de kaçırmaya kalktığını söyledi. Nedenini ya da kimler olduğunu biliyor musun?
Evet. Maalesef bazı şüphelerim var. Sanırım Sara'nın gönderdiği birkaç adam ya da işbirlikçileri. Çünkü Sara çok tehlikeli tiplerle iş yapıyor.
Montana mı?
Bu konuda ne biliyorsun?
Çok az şey ama hiç delilim yok.
Ama Sara'nın da işin içinde olduğunu onaylıyorsun.
Belki, belki.
Pekala. Sizin ifadenizi aldık. Artık gidebilirsiniz.
Ama e, Isabel'den hiç haber almadık ki.
Ondan bir haber alır almaz sizi arayacağım. Ama şimdilik evinize dönmeniz gerek. Teşekkür ederim.
E, hayır, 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 beni anlamıyorsunuz.
Bence en iyisi bu olacak.
Rahiple benim bazı şüphelerimiz var ve bunlar kesinlikle...
Şüpheliler mi? Şimdilik hiçbir şey yapamayız Bay Montiel. Bunun için delile ihtiyacımız var. Çok sağlam bir delile hem de. Arama emri çıkartmamızı sağlayacak kadar sağlam olmalı. Evlere ve ofislere girmemizi sağlayacak kadar.
Ama Isabel tehlikede, artık zaman kaybedemeyiz değil mi?
İkinizin de duygularını gayet iyi anlıyorum. Bayan Martinez'in ikinizin de arkadaşı olduğunu da çok iyi biliyorum. Ama size temin ederim şu aşamada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. İşimizi yapabilmemiz için sizden gitmenizi rica edeceğim.
Ama bir şeyler yapabilirsiniz. Yani...
Dedektif. Burada ne arıyorsunuz?
O benim kardeşim.
Dedektif, Isabel'i bulmamıza yardımcı olacak şeyler biliyorum. Onu kaçıranların Isabel'in arabasını aldıklarını gayet iyi biliyorum. Ona arabayı ben satmıştım ve içinde OnStar adında bir güvenlik sistemi vardı efendim. Tek yapacağınız bu numarayı aramak. Arabanın yerini derhal saptayacaktır. Ver şunu.
Yoya! Yoya! Yoya!
Evet Carmen. Ne oldu? Neyin var?
Bahçede Ernesto'nun yanındakini gördün mü?
Ee, hayır, neden söz ettiğini anlamıyorum.
Aptal numarasını bırak da gel. Gel de bak. Oradaki Ernesto'nun oğlu ve bir kadınla birlikte. Evet, mutlaka o. Yanındaki de nişanlısı olmalı.
Aa, hayır, hayır, bilmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyorum da ne demek. Sana Ernesto'nun oğlu diyorum. Burada olduklarını biliyordun ve bana söylemedin, öyle mi?
Tamam, tamam, sesini biraz alçalt. Adriana eve döndü, odasında. Sesini duyabilir.
Kendi evimde sesimi alçaltacak falan değilim. Özellikle o ihtiyarın kendi oğlunu bizimle yaşaması için evime getirmesini kabul edemem. Böyle bir şeye izin vermem kesinlikle mümkün değil, anlamıyor musun bunu?
Ay. Tamam, pekala, bekle biraz, ne yapıyorsun?
Ben onlarla birlikte yaşayamam. Çünkü onların istediği tek şey var, o da paramız.
Ama o genç adam Ernesto'nun oğlu. Ve onun burada yaşamaya hakkı var Carmen.
Burada hakkı olan tek kişi benim. Ernesto'nun bile bu evde hakkı yok. O ikisini benim evime getirmemeliydi. Asla yapmamalıydı bunu.
Ah Carmen, bu kadar hoşgörüsüz olma lütfen. Ernesto'nun son yıllarını huzur içinde geçirmesine izin ver. Kızı Mariana'yı kaybetti. Bırak da son günlerini sevdikleriyle birlikte geçirsin. Son günlerini sevgili oğluyla geçirsin lütfen.
Olamaz. Burası benim evim. Benim ailem ve benim param. Anladın mı?
Ah Carmen.
Hiç kimseyle paylaşmayacağım, hiç kimseyle.
Carmen, Tanrı aşkına.
Git buradan. Hadi gittiklerinde bana haber ver. Hadi, hadi lanet olsun. Olacak şey değil. <laughs> Ay, Ernesto onları buraya getirirse çok pişman olacak. Pişman olacak çünkü onların hayatını cehenneme çevireceğim. Keşke bu eve hiç gelmeseydik diyecekler. Evet.
Bu bahçe hem büyük hem de çok güzel. Bazen burada oturur, çiçeklerin güzel kokusunu içime çekerim. Galiba bu evin en sevdiğim kısmı burası.
İşte bu konuda çok haklısınız Bay Ernesto. Bahçeniz gerçekten çok güzel.
Çocuk sahibi olduğunuzda bahçe sizin için çok önemli olacak.
Ben de havuzu çok sevdim. Ve elbette jimnastik salonunu. İkisini de formda kalmak için kullanacağım.
Tam şurada yıllardan beri hiç kullanmadığım bir ahşap atölyesi var. Tadilattan geçireceğim. Böylece stüdyo olarak kullanılabilir bir yer olacak. Televizyon seyredip arkadaşlarınla oraya takılabilirsin.
Evet.
Evet, ne diyorsun aşkım?
<laughs> Farklı bir girişi var. Bu yüzden beni görmek istemediğinizde ana girişi kullanmanız gerekmiyor.
Ah.
Ah, lütfen böyle konuşmayın Bay Ernesto.
Ama doğru. Gençler bazen yalnız kalmak ister. Ne diyorsunuz? Evi sevdiniz mi?
<laughs> Evet, ben sevdim.
Bu güzel. İçeri girip odanızı seçelim o zaman. Bir şey daha. Sizden bir torun istiyorum. Bu ailenin kralı olacak bir torun istiyorum. Hadi gidelim.
Gidelim.
Bu Miguel'in. Ona vermenizi istiyorum.
Hayır. Bunu anlayamıyorum.
O anlayacaktır. Ondan yardım istemediğimi söyleyin. Böyle olmaz.
Bunu ona senin vermen çok daha iyi. Onun işine karışmak istemiyorum, tamam mı?
İşine karışmanız gerekmiyor. Sadece parayı verip mesajımı iletin. Başımın çaresine bakabileceğimi söyleyin. Ben gururlu biriyim. Onurlu biriyim. Sokakta bulduğu bir çöp değilim.
Onu bulacaklar. Polis Isabel'i bulacak. Aracın yön bulma sistemini kullanıp yerini saptayacaklardır. Ben de çok endişeliyim ama sakin olmamız gerekiyor, anlıyor musun?
Evet biliyorum biliyorum. Sadece biraz gerginim. Anayı görmeyi beklemiyordum.
Ana da mı buradaydı?
Evet evet. Sorgu için buraya getirmişler. Bilmiyorum.
Neden söylemedin bana? Onunla konuşmak istiyorum.
Ama neden? Neden? Önce suçunu itiraf etti, şimdi de masumum diyor.
Ama bunu bilemezsin.
Duygularımı tahmin edemezsin. Benimle öyle kendinden emin ve kesin konuştu ki ona inanmamı bekliyordu.
Dinle. Henüz suçlu bulunmadı değil mi?
Bak, ihtiyacım olan son şey ondan yana olman.
Çok incindiğin için bazı şeyleri görmekte zorlanıyorsun sanırım.
Hiçbir şey görmek istemiyorum Mauricio. Onu kafamdan çıkarıp atmak istiyorum. Sanki hiç var olmamış gibi.
Bunu yapamazsın ki Daniel. Bunu yapamazsın. Biliyor musun neden? Çünkü onu seviyorsun. Ona karşı hala bir şeyler var içinde ve bunu fark ettiğin zaman, duygularını kabul ettiğin zaman ona yardım edeceksin.
Heh. Senin neyin var? Mariana'ya saygına ne oldu? Nasıl olur da o katilin tarafını tutarsın?
Hayır, hayır. Pek öyle değil. Ben sadece senin için endişeliyim. Hı? Onu kolayca unutamayacağını çok iyi biliyorum senin.
Elbette öyle. Zamanla unutacağım. Şu anda tek istediğim şey bir an önce mahkum edilmesi. Hepsi bu.
Evet, ben de bu duruşmanın bitmesini ve Ana ile ilgili gerçeği herkesin bilmesini istiyorum.
Güzel. Güzel. Öyleyse seni bırakayım.
Hayır, şimdi yapacak işlerim var ve işim bitince taksiyle dönerim.
Tamam, görüşürüz.